Rusya'nın korkusu aslında dediğim gibi Batı silahıyla iç savaşın çıkması orada. Bakın ben başından beri söylüyorum, burası aslında Rusya için stabil kalmasıydı daha iyi olması için.
Hı hı.
Yani Donbas'ı zaten herkes kabul etmiş. Yani tanımasa da kabul etmişler bir realite.
Hı hı.
Yani emir vakisini kabul etmişler Rusya'nın. Kırım'ı kabul etmişler. Kimse sesini çıkarmıyor 2014 yılından beri. Hafif bir yaptırımla işi çözmüşler. Minsk grubu kurdular biliyorsunuz. Bunlarla bir anlaşmaya vardılar. O şekilde devam ediyor. Zaten dondurulmuş bir krizi siz savaşa dönüştürdünüz stratejik olarak. Yani bu Putin için söylüyorum.
Hı hı.
Bunu bu şekilde sağlayabilirlerdi. O yüzden diyorum Putin için bir siyasi intihar oldu bu savaş. Belki biz bu kısa sürede çok iyi bir strateji belirlediğini ben düşünüyorum. Evet, başarılı oldu, başlattı. Batı'da hiçbir şey yapamadı. Askeri anlamda da bir cevap vermedi. Ama stabil dediğim şuydu. Yani buranın ikinci bir Suriye, Libya, Afganistan olmasına gerek yoktu.
Hı hı.
Şimdi bu işgalin neticesinde dikkat edin, burası ikinci bir Libya, Afganistan'a dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? Alın ben sizin yanınızda askeri olarak 3. Dünya Savaşı çıkmasın diye işte nükleer silahlar kullanılır, kimyasal silahlar kullanılmasın diye Batı'nın, Amerika'nın verdiği mesajları söylüyorum şimdi. Ben size silah vereyim, siz savaşın diyor. Ya da şöyle, ben kendi ülkemlerde, herkes batılı ülkeler için söylüyor, Avrupa ülkeleri için, kendi vatandaşlarıma kendim savaşa girmeden gitmek isteyene alın pasaportunuzu, vizesiz şekilde gidin, Ukrayna'yı savunun. Zamanında hatırlarsanız bütün birçok ülkeden Çeçenistan'a gidildi. Çeçenistan Savaşı'nı yaşadık biz biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. Ve burada nasıl gidildi? Başka ülkelerden gidildi. Çeçenistan kendisi direnişe geçti ama Afganistan'dan, Irak'tan, işte bu dini eğilimli grupların hepsi Çeçenistan'a gitti savaşmaya. Bu Türkiye'den de gitti biliyorsunuz. Yani bütün bunlara baktığımız zaman Ukrayna'yı ikinci bir Çeçenistan'a dönüştürmenin bir anlamı yoktu. Zaten bunun Rusya'nın bu konuda tecrübesi de vardı. Yani Çeçenistan gerçeği de var karşısında. Ama buna rağmen Putin gözünü kapatarak bu savaşı, bu işgal sürecini başlatmış oldu.
Hı hı.
Ve bunun neticesinde şunu söyleyeyim. Şu anda hedeflerine vardığını açıklıyor. Doğru. Zelenski'nin tamamen Batı'dan koptuğunu, hatta Putin'e yakınlaştığını da düşünüyorum ben. Özellikle bu insani koridor müzakerelerin sürekli devam ettirilmesi ve Batı'ya karşı Batı karşıtlığı demeçler vermesi, mesajlar vermesi, bundan sonra sivillerin ölümünden siz sorumlusunuz demesi biraz, yani düşünün bir devlet başkanının işgal altındaki toprakları başkası işgalciyi değil, işgalden uzak olan ülkeleri sorumlu tutması da bu durumu izah ediyor diye düşünüyorum bizler için.
Hı hı.